Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Köydeyiz. Biz buradayız, kalıcıyız. Uzun bir sürede buradayız. Uzun yoldan geldiğimiz için de kendimizi karantinaya aldık. Birkaç gün evden çıkmayacağız. Zaten de akrabalarım falan var, gitmek istiyoruz ama hem karantinada olduğumuz için hem de arabamız olmadığı için ve iş güç olduğu için şu anda tam iş zamanına denk geldik arkadaşlar. Şu anda çay toplanacak olanlar var, fındık toplanacak olanlar var. Herkes kendi işiyle gücüyle uğraştığı için araba bulamıyoruz o yüzden. Artık karantinamız bitene kadar kendimizi yaklaşık 14-15 gün boyunca karantinaya aldık. Karantinamız bittikten sonra bakalım, gelmek isteyenler zaten geliyorlar. Allah razı olsun. Sağ olsunlar, halalar olsun, amcalar olsun, eşimin yeğenleri olsun. Hep onlar geliyorlar bizi görmeye, ziyaretimize sağ olsunlar. Bu arada havamız burada çok bozuk. Yani yağmur yağıyor ama serin, çok güzel serin. Anca serinledik, anca çay içmeye <laughs> doyduk, anca yemek yemeye doyduk. Çünkü İzmit'teyken ne yemek yiyebiliyorduk sıcakta, ne çay içebiliyorduk. Çok sıcaktı oralar ama burası çok serin arkadaşlar. Yani köy havası gibi yok gerçekten. Misler gibi tertemiz. Sizlere bugün etrafı çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu arkada kümesimiz var, tavuklar, civcivler var. Bir görsünüz Mert Kerim onları açıyor, onlarla oynuyor. <laughs> Zaten çok seviyor civcivlerle oynamayı, hayvanlarla oynamayı çok seviyor. Elimden geldiğince sizlere onu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi kahvaltıyı hazırladım dediğim gibi herkesi çağırayım, oturalım, afiyetle kahvaltımızı yapalım. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar sizlere civcivlerimizi göstereyim. Çok tatlılar ama çok çok küçükler, çok güzeller. Yanlarına yaklaşamıyorum. Şöyle ekranı yakınlaştırayım sizler için. Bakın. Çok güzeller ya. <laughs> Kaç tanedir hayatım bunlar?
6 tane.
6 tane, evet. Allah'ım ya, çok güzeller. Mert Kerim o yüzden kümesin yanında bunlar yandan ayrılmıyor. <laughs> Bir görsünüz arkadaşlar, Mert Kerim bunlar yanından ayrılmıyor. Tavukları, civcivleri peşinden koşuyor. Şu anda yeni bıraktı. O yüzden işte burada evin etrafından ayrılmıyorlar. <laughs> Çok güzeller ya.
Burası bizim meşhur serenimizin altı. Şöyle seren burası. Seren dediğimde şöyle 4 tane direkler üzerine kurulmuş. Bir tane de arkamda var. Şöyle. Küçük bir ev kulübe, işte o tür gibi bir şey. Yani üstte depo alanı var genişçe. Burada işte fındıklarımızı falan koyuyoruz. Altına da bu şekilde masamız. Ay şöyle ekranı uzaklaştırayım, çok yakın. Evet, burada da oturuyoruz. Masamız var, böyle taburelerimiz var. Köy ortamı arkadaşlar. Şöyle kahve yaptım. Kahve içeceğiz serin altında. Bugün havamız o kadar güzel ki arkadaşlar, böyle serin mis gibi havamız var. Anca serinledik. İnanır mısınız, gece anca camları kapatıp da öyle uyuduk. O kadar serin oldu.
Bırakmayın.
<laughs> Gelin de kahve içelim. Ay böyle kahveleri yaptım. Baba sen istemiyorsun diye sana yapmadım. Anneme yaptım.
Yani.
Sen zaten...
Nerede anan?
Annem daha gelmedi. Yukarıda, evde.
O fındık toplamıştı biraz.
Şöyle.
Bak benim peşime geldi ya.
He, biraz toplamıştı fındık.
He.
Fındık toplamıştı çocuklar için.
Onlar da benim yanımdaydılar orada otlaydılar, geldiler peşime.
Ey Allah, çok güzeller ama civcivler. <laughs>
Baksana nasıl otlaydı, bir şey bırakaydı.
Evet ya, çok güzeller ya. Çok güzeller. <laughs> Bizler kahvelerimizi içelim. Şöyle bu senin. Böyle hayatım al.
Hey. Nedir o, kahve midir?
Hı.
Bu nedir, kahve?
Bu normal Türk kahvesi, bu da sütlü kahve.
Aa.
Sütlü kahve istiyorsan içebilirsin. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz buraya geldiğimiz günden beri yağmur yağıyor. Anlamadım gitti. Bir nefes alamadık ya.
Dede, iki anahtar, üçüncü saldım.
Bereketiyle mi geldik anlamadım gitti. <laughs> Gerçekten o kadar çok az önce yağdı ki yine yetiştiremedim. Mutfakta işlerim vardı. Şu anda biraz azalmış durumda. Yani bu azalmış hali arkadaşlar. Gerisini siz düşünün. Bakar mısınız ya?
Aa, mısır ekmeği pişiyor.
Bir yandan yemekler de yaptım şöyle.
Mısır ekmeğiyle yoğurt.
Evet, mısır ekmeği yaptım. Ve burada poğaça pişiyor. Poğaça yaptım. Şu şekilde bismillahirrahmanirrahim.
Böyle. Ocağımın haline bakmayın çünkü yemek yapıyorum. Şöyle pilav, Bismillahirrahmanirrahim, pilav yapıyorum. Şöyle taze fasulye yemeği yaptım. Kuşbaşı etli. Ve şöyle de çorba yaptım. Oğlum çorba da yaptım anneciğim.
Bakın. Bakın. Anne.
<laughs> Mısır ekmeğini hemen bölmüş. Kendisi şu anda tabağına ufatıyor. Şöyle arpa şehriyeli et sulu çorba yaptım arkadaşlar. Kapağını kapatalım. Pilavım da olmak üzere. Bulaşıklarımı da yıkadım. Burada bulaşık makinesi yok. Şöyle mısır ekmeğini ufatıyor. İbrahim yeni yeni gözünü açmaya başladı arkadaşlar. İbrahim hastalandı.
Sana da değil mi?
Olur.
İbrahim hastalandı arkadaşlar.
Tabak ver.
O yüzden bayağı bir moralim bozuldu. Çünkü bir yandan havanın yağışlı olması, bir yandan da bu poğaçalar oldu. Evet, bu poğaçalar oldu. Bunu çıkartayım. Önce bir fırını kapatayım. Bir yandan havanın yağışlı olması, bir yandan İbrahim'in hastalanması bayağı bir moralimi bozdu arkadaşlar. Neyse, bu kendisi kapanır. Şöyle bunu da çıkartayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Evet, şöyle poğaçalarım da oldu. Şunlar kavurmalı. Şunlar da peynirli. Çok sıcaklar. İlk sıcaklığı geçsin. Ondan sonra da servis tabağını alırım arkadaşlar. Dün de kurabiye yapmıştım ama kurabiyeler bitti. Beni Instagram'dan da takip edersiniz arkadaşlar. Orada daha çok aktifim. Instagram adresimi açıklamalar kısmında sabitliyorum arkadaşlar. Oradan Instagram'ıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sofrayı <laughs> o yiyilmez oğlum.
Mısır çıktı içinden. Değil mi?
O öğütülmemiş demek ki. Makineden, öğütme makinesinden geçmemiş demek ki. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben de sofrayı hazırlayayım. Şöyle kaşıkları koydum. Soframı da hazırlayayım. Herkesi de çağırayım. Afiyetle oturup akşam yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun.
Arkadaşlar yine yağmur yağıyor. Bugünden beri o kadar çok yağmur yağdı ki anlatamam sizlere arkadaşlar. Şu anda bile yağıyor. Şu anda biraz durmuş durumda. Az önce daha çok yağıyordu. Ben ne zaman yağmur çekmek istesem <laughs> duruyor. Sağanak yağışlarını düşürüyor arkadaşlar. <laughs> Böyle balkona çamaşırları asmıştım. Şu ön tarafta olan çamaşırları topladım. Şu arkaya astım. Burası benim ikinci katımın balkonu. Şöyle karşıda gece manzarası arkadaşlar. O kadar serin oldu arkadaşlar, anlatamam sizlere. Şu anda uzun kollu herkes giyiyor. İbrahim hasta ya arkadaşlar. İbrahim hala iyileşemedi. Onunla uğraşıyoruz. Ihlamur çayı, bal, limon karıştırıp içiriyorum. Ballı süt içiriyorum. Yine de yani öksürüğü var sadece azıcık. Öyle herhangi bir yere ağrımıyormuş. Hani soruyoruz herhangi bir yerin ağrıyor mu diye. Yok anne diyor, ağrımıyor diyor. Sadece öksürüğü var. Öksürüğünün geçmesi için de işte elimizden geldiğince her şeyi yapıyoruz, içiriyoruz. Gelirken da klimayı açtık arkadaşlar. Herhalde klima çarptı. O yüzden hastalandı İbrahim. Arkadaşlar yine yağmur yağıyor. Ama bu sefer bayağı yağıyor. <laughs> Babam trenin altına gitti. Çok yağdı arkadaşlar ya bu sefer. Mertiyem'le babası da aşağıya dereye inmişlerdi. Islandılar ama şu anda geliyorlarmış. Trenin altında oturdu kayınbaba. Anca serinledik arkadaşlar. Öyle serin oldu ki. Oh şükür. Şükür şükür. Şükür. Arkadaşlar şu eriğin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel, <laughs> annem getirmiş hele bir dal. Ağaçta bir görseniz o kadar çok var ki şu anda topluyorlar. Annem böyle bir dalı getirdi. <laughs> Sizlere göstermek için şöyle çekeyim istedim. Mübarek o kadar çok var ki tatları da bal gibi. <laughs> Evet. <laughs> Köyün bereketi. <laughs> Arkadaşlar bizler yemeklerimizi yedik. Şöyle çay yaptım. Serenin altında oturduk. <laughs> Babam şöyle uzanmış yatıyor.
Gene bildiriyor her tarafı.
<laughs> Dinleniyor. Annem hep beraber burada. Havamız o kadar serin ki arkadaşlar. Anca böyle serin serin çayımızı içeceğiz. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle yemekleri yaptım. Şöyle kuru fasulye yemeği yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde etli kuru fasulye yemeği yaptım arkadaşlar. Şöyle yanına da pilav yaptım. Biraz da temizlik yaptım arkadaşlar. Şöyle ocağımı inceden sildim. Davlumbazımı sildim. Şöyle camları sildim. Sadece bu camı silebildim. İbrahim'in dedesi de oturuyorlar orada. Serenin altında. Şöyle dolapları sildim. Dolabın üstünü. Şöyle şuraları sildim. Çamaşır suyuyla yıkadım. Yağmurumuz yağıyor arkadaşlar. Köye geldiğimiz günden beri yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben sizlere burada veda etmek istiyorum. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.